Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Red Ball dört oynuyoruz.
Evet, Red Ball dört baştan başlayacağız. Haydi seyredin bizi. Burak oynayacak biri.
Ha. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Şöyle.
Bitti mi, bu kadar mı?
Abi bir bitti, iki.
Neyse, sen güzel oynuyorsun. Sen bunu da oyna.
İki sen oyna. O zaman sen de üç ile dördü oyna.
Öldü.
Hıy. Bir şey gösterecektim ama gösteremedim. Hadi ben geliyorum.
Evet, seviye iki bitti bile.
Avra, Avra'yı sen oynayacaksın.
Seviye üçteyiz.
Hadi oyna.
Hadi sıra bende o zaman. Hadi ben oynayayım bunu. Hayır. Bu kare kafa.
Onu, onu öldür.
Öldürdüm. Bunu ne yapacağız peki?
Bunu
Ha, buradan çıkamam ben. O zaman gidip onu geri alıp geleceğim değil mi? Nasıl alacağım?
onu geriye ittireceğiz sonra.
Böyle mi? İte itemiyorum.
Dur.
Dur.
Şöyle zıpla.
Tamam. Buradan mı iteyim?
Götür.
Buradan iteyim, yokuş çıkarayım. Sonra o hızla geri gelsin. Evet, geliyor.
Baba.
Kendisi gelir mi? Geldi.
Geldi. Zıpla.
Oh, zıplamasam ölür müydüm ben?
Evet.
Zıplamasam ölürdüm.
Checkpoint aldım.
Checkpoint de.
Checkpoint. Ölünce bir daha o taraftan.
Ah, bu yine vurdu bana.
Baba ölürsen bir daha doğabiliyorsun.
Checkpoint ne dedim?
Checkpoint bir e, burada doğabiliyorsun. Olduğun yerden.
Doğabiliyor muyum?
Evet.
Evet, checkpoint almışım.
Ama şimdi check, şey, checkpoint gitti.
Seviye dörde geçtik. Neden?
Beşi. Çünkü başka bölüme geçtim. altı ile yediyi ben oynayacağım. Ay beş ile altı.
Evet, şuradaki yıldızı almam lazım. Onun için de bunu buraya getirdim. Evet, şimdi bunu geri iteceğim ki.
Baba itmene gerek yok, oradan atlayayım.
Neden? Oradan çıkabilir miyim?
Evet.
Nasıl çıkacağım oradan?
Baba sen onu şu tarafa getir.
Ne tarafa?
Dur şöyle at da içine. Sonra ben yaparım.
Hı, ben bunu yapamadım. Nasıl yapıyorsun?
Buraya geçeyim sonra sana vereyim.
Tamam. Ha, oradan da atlayabiliyorum. Evet. Bu kare kafalar beni takip ediyor.
Ah! Checkpoint aldım.
Checkpoint ne?
Ölünce bir daha doğabiliyorsun. Dikkatli ol.
Evet, çok zormuş buralar.
Baba onu
Hayır. Gittim mi yoksa?
yok.
Heh, tamam.
Onu ittir.
İttiriyorum bunu. Kare kafa direniyor. Bak şu kare kafaya. Aha, öldürdüm kare kafayı.
Ölmedi.
Üstüne de taş attım. Öldü şimdi.
Sıra bana geliyor. Sıra bende.
Evet. Dört bitti.
Beşi de ben geçeceğim. Yedi de ben oynayabilir miyim?
Oynayabilirsin. Aman Allah'ım, burada kocaman bir göl var.
Bunu suya atar, bunu suya atarsak bu ölüyor.
Nasıl geçeceğiz bunu?
Aa,
Oo, biz de öldük.
ama bir daha doğduk. Hadi git.
Evet. Kare kafa öldü. Gölün altında kaldı. Çok güzel. Hadi. Aha, geçtik.
Checkpoint aldım.
Checkpoint. Bu nasıl bir düzenek böyle?
Zıpla. Aa, olmadı.
Korkunç. Aman Allah'ım, yine düştük.
Checkpoint. Al yıldızı. Eh.
Evet, geçtik artık.
Al, yediyi de ben oynayacağım. Burası altı.
Tamam, yediyi de oynayacak Burak. O neymiş? Yukarı çıkmamız lazım onunla.
Bu boynuzlu.
Boynuzlu bu. Boynuzu takılırsa biz ölüyoruz mu?
Yok.
Tamam, güzel.
Sadece bize vurar, vurur söylüyoruz.
Tamam. Çıkıyoruz, çıkıyoruz. Çıktık. Sen ne güzel oynuyorsun ya.
İki, ikinci bölümü de e, şeyde çekeceğiz. Diğer videoda.
Evet.
Dur.
Of. Geride ne vardı?
O şeyi almazsak buraya çıkamıyoruz.
Hmm.
Hadi. Hı.
Evet, onu bunun üstüne, arabanın üstüne atmamız lazım. Yoksa çok yüksek olmuyor.
Evet.
Şimdi çıkabiliriz.
Aa, dur yapamadım. He.
Aha, sonunda çıktık.
Son yeri de ben oynayacağım. Sonra sıra sende.
Aman Allah'ım, bu boynuzlu geldi yine.
Baba ona on altıyı da diğer bölümde çekeceğiz.
Boynuzlu kare. Aha. Peki.
Dur. Böyle yapalım. Canımız daha çok olsun. Gel bakayım. Gel.
Aha.
Bırak.
Boynuzlarını aldık. Şimdi kendisini öldüreceğiz. Hadi çabuk. Aha, öldü.
Öldü.
Şöyle zıpladık.
Evet.
Gel buraya baba.
Aman Allah'ım, yine bize vurdu.
Ah. Vurma bir daha bize. Şimdi çok dikkatli olmalıyım.
Çok dikkatli oluyoruz şimdi.
Bundan sonra sıra sende.
Oo, yukarıdan atlayacağız. Evet.
Suya düşersek boğuluyoruz.
Evet, suya dikkat. Suya düşmememiz lazım.
Şunu nasıl alacağım?
Bunu nasıl alacağız ya?
Buraya çıkıp mı alacağım acaba?
Hmm, olabilir. Evet, oradan aldık.
Heh. Sıra sende.
Evet, sekizinci seviyeye geldik. Bakalım ben ne yapacağım? Hadi bakalım.
Baba dikkatli ol.
Evet, şunu indirelim. İndik.
Bir canım var.
Ay, çok korkuyorum ben bundan. Nereye gitti? Öldürmemiz mi lazım bunu?
Evet zıpla.
Hop. Ah.
Bir daha vur.
Bir daha. Aha. Sonunda vurdum. Boynuzunu aldım.
Bir daha vur.
Şimdi de kendisini alacağım. Evet. Kurtulduk. Bakalım ileride ne varmış?
Zıpla.
İleride zıplıyorum. Sonra bir daha zıplıyorum. Aha, o kare kafayı da öldürdüm.
Checkpoint aldım.
Aman Allah'ım, şu balyoza bak. Şu balyoza bak ya. Balyozu ne yapacağım ben ya?
Balyoz ne?
Hmm, balyoz bu.
Baba ona
Aha.
öldür.
Balyoza hiç dokunmadan geçtim.
Baba ona dokunsaydın kare daha çabuk ölürdü kare kafa.
Öyle mi?
Ama baba sana
Araba koymuşlar. Arabayı alacağım mı?
yok. O orada kalacak.
Almayayım mı?
On...
O orada kalıyor. Şuradan çıkayım o zaman. Çıkamıyorum.
Baba şimdi şimdi şuradaki kutuyu arabanın üstüne götür.
Çıkamıyorum. Heh. Bu kutuyu arabanın üstüne götüreceğim. Götürdüm. Aha, gitti.
Zıpla, zıpla, arabanın.
Şimdi çıkamıyorum üstüne. Aha, çıktım.
Heh. Şimdi onu ittir.
Şimdi arabayı sürüyorum. İttiriyorum. Aman Allah'ım. Düştü bu araba, orada kaldı. Ne yapacağım?
Araba orada kalsın.
He, orada kalsın araba.
Şimdi, şimdi oradaki yıldızı da alıp bitireceğim.
Yıldızı da aldım. Şimdi yukarı atlıyorum.
O baba or şunları atla.
Geçemiyorum. He, onlara atlayacağım ben. Bir daha. Bir daha.
Olmadı.
Olmadı. Aha, bunu atlayacağım artık. Evet. İşte böyle çıkılıyormuş buradan.
Heh. Sıra bana geliyor.
Bu ne? Aa, öldüm ben. Sıra Burak'ta.
Baba on beşte bitiyor, on altıyı oynamayacağız. on altıyı oynamayacağız. Ama on beşte bitiyor. Hı.
Şöyle.
Ah.
Gel lan buraya. Öldün. Böyle tırmanıp acaba çıkabilir miyim?
Çık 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 çıkar. Biraz daha hadi. Daha güçlü. Daha güçlü çık. Oo, demek ki çıkamıyor. O zaman ne yapacağız?
Şuradaki şeyi oynatacağız.
Kutuyu mu alacağız? Kutuyu mu alacağız oradaki?
Yok.
Kutuyu nasıl alacağız?
Kutuyu almayacağız.
Hmm. Aa, bu dönünce bak bu da yükseliyor sanki.
Evet. Öyle yapacağız. Hı hı.
Evet, birkaç kere döndürüyoruz.
Şimdi bitti.
Uçtaki tahtayı yükseltiyoruz böyle.
Baba bu orta parmak mı çekiyor? Hadi geçtik.
Evet.
Öldük.
Öldü.
Zıpla. Ölmememiz lazım.
Aa, aa, üzüldü, üzüldü.
Üzüldü.
Red Ball üzüldü.
Baştan alalım.
Baştan alıyoruz bu ödülü.
Hadi burada mı?
Çok baştan olmuş bu da. <clears throat> Evet, burada ne yapmıştık? Aa, o kare kafayı öldürüp tekrar geçmemiz lazım. Au!
Ne vuruyorsun ya? Canım acıdı.
Evet, şimdi bu tahtayı çeviriyoruz öbür tarafa doğru. Uçtaki tahta yükseliyor. Evet, yükselttik. Şimdi hıp hızlı geçiyoruz. Evet, çok zor burayı geçmek. Ama Burak başardı.
Ben geçebilirim. Ah!
Aa, burayı yine geçemedik.
Bir dahaki canda görüşmek üzere.
Evet, şimdilik burada. Bir dahaki sefere burayı da geçmeye çalışırız. Kendinize iyi bakın.
İyi. Hoşça kalın.
Videomuza like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Ve abone olun kanalımıza abone değilseniz eğer.
Kanala
Bay bay.
bye bye.